Selamun aleyküm tekrardan. Bir meze. Birazdan yapacağım yemeğin yanına bir meze hazırlayacağım. Humus hazırlayacağım. Harika, muhteşem lezzetli bir humus. Ee, bunun için gerekli malzemeler öncelikle yarım kilo e, haşlanmış nohut. Ee, detayını sonra söyleyeyim. Ee, yarım çay kaşığı kimyon, bir diş sarımsak, bir tam limonun suyu, beş yemek kaşığı tahin, altı yemek kaşığı su ama mümkünse eğer e, haşladığınız nohudun suyu, e, yoksa normal su da olur ama olduktan sonra tamamen orijinal bir tad olsun diye nohudun suyu. Yarım çay kaşığı tuz, e, iki yemek kaşığı zeytinyağı. Evet, öncelikle beş yemek kaşığı tahin rondomuza alalım. üç, dört, elim temiz bu arada, de şey dezenfekte ettim. Çünkü ben kendim de sevmiyorum öyle mutfakta pasaklı iş yapmayı. Ve limonun suyu. Şimdi bunu rondoda bir dakika boyunca çırpacağız. Ama tabi spatulamız eksik. Arada bir ağzını açıp spatula ile kenara birikenleri içerisine alacağız ki e, tamamen hepsi homojen bir kıvam alsın. Evet, zaten birkaç saniye sonra böyle görünüyor bu şekilde. Hemen kıvam tutuyor. Şöyle otuz saniye öğütüyoruz. Ondan sonra bir kenarlarını temizliyoruz. Bir otuz saniye daha öğüteceğiz. Bu şeylere, zamanlamalara dikkat etmekte fayda var. Ee, tutmaz. Tutsa da istediğiniz lezzeti alamazsınız. Ha, tecrübeyle sabit. Denediğim için biliyorum. Belki bu yirminci yapışımdır. İyi yalan kıvırdım. Ne yirmincisi ya? sekizinci ya da onuncu olması lazım. O ara bir şey var yani. Ya sekiz, sekiz ile on arası işte. yirmiymiş. yirmi ne ya? Evet, böyle katı bir kıvam oldu şimdi. Şimdi kimyon.
Allah'ım ben bu kimyonu niye sevmiyorum? Şöyle yarım çay kaşığı kimyon. Yani seven fazla da atabilir de hani şey tarifinde de ama tarifte yarım kaşıktır zaten. Ee, tuz. Bir çay kaşığı ve iki yemek kaşığı zeytinyağı içerisine. Kalmamış zaten. Neyse dolduralım birazdan. iki yemek kaşığı da zeytinyağı. Şimdi bunu bir otuz saniye, fazla değil, otuz saniye daha öğüteceğiz. Evet. Böyle baya baya katı bir şey çıkıyor ortaya şimdilik. Şimdi nohudunu ilave edeceğiz. Yalnız tabii nohudun yarısını ilave edeceğiz. Hepsini bocalı, bodoslama değil. Ha, burada evet bir püf noktası var. Ee, iyi bir humus yapmak istiyorsanız nohutların kabukları soyulmuş olması lazım. Yani tek tek kabukların soyulmuş olması lazım. İsteyen bunu tek tek eliyle soyar. İsteyen haşladıktan sonra indirmeden şöyle birkaç, böyle bir on mi diyeyim, bir dakika diyeyim, bir dakika yeterlidir. Bir dakika önce içerisine bir tatlı kaşığı karbonat atar. O şekilde kaynamaya bırakır. Kabukla tanesi birbirinden ayrılıyor zaten. Fazla bırakırsanız hamur oluyor, darmadağın oluyor. O yeterlidir bir dakika. Evet. Yani sert bir kıvam olmuyor falan diye düşünmeyin. Olacak bu. Birazdan su girecek içerisine daha. altı yemek kaşığı yetmeyebilir. O da gidişata göre değişiyor zaten ölçüsü.
Evet. Nohutların kalanını da ilave ediyoruz. Gitti. Biraz su takviyesi. Dediğim gibi toplamda aslında altı kaşık. Ama yerine göre fazla da gerekebilir. O yüzden yani biraz fazla tutmakta fayda var yanınızda. Ben bu arada sarımsağı eklemeyi az kalsın unutuyordum. Aslında ben bunu biraz önce kimyonla beraber ekleyecektim. Unuttum. Şimdi ben bunu rendeleyeyim ki hani diri kalmasın içerisinde en azından. Bu şekilde birazcık yırtalım buradan. Ee, bunu kimyonla beraber ilave edeceğiz. O demin biraz önce kimyonunu, tuzunu falan eklemiştim. O esnada. Tamam. Küçük rondomun gücü yetmediği için taşındık büyük rondoya. Buradan pürüzsüz bir kıvam alana kadar devam edeceğiz. Evet, humusumuz hazır. Of. Of. Evet, humusumuz hazır. Dileyen böyle zeytinyağlı ve cevizli, dileyen de pekmezli. Afiyet olsun.